Eve gelmedi, bahçede konuştuk.
Bahçeye de gelemez. O herif benim kızlarımın olduğu evin etrafından bile geçemez. Duydun mu beni?
Sen mi söyledin babana Tibet'in geldiğini?
Fark etmez. Sarma şimdi kızlara.
Baba tamam. Annemin
Eve götürmek için gelmiyorum. Canınız istediği zaman geri dönersiniz. Eskiden olduğu
Sen de Cihan da beni tehdit etmeyi kesin. Yapamazsın bunu.
O kadar emin ol.
Güller ve Günahlar dünyasında her şey sessiz bir değişimin eşiğinde durmaktadır. Görünmeyen bağlar, geçmişten bugüne taşınan duygularla ağırlaşmış, karakterlerin kalplerinde derin izler bırakmıştır. Her biri kendi yolunda ilerlerken aslında aynı kader çizgisinde buluşmaktadır. Yaşananlar, saklananlar ve hissedilenler yavaş yavaş yüzeye çıkmaya başlamıştır. Bu bölümde olaylar, içsel yüzleşmelerle şekillenmektedir. Her karakter, geçmişte verdiği kararların bugünkü yansımalarıyla karşı karşıya kalır. Kimi için bu yüzleşme bir arınma anlamı taşırken, kimi için sabırla örülmüş bir sınavdır. Hayatın sunduğu bu sınavlar, onları daha güçlü ya da daha kırılgan hale getirmektedir. Merkezde duran duygular, bastırılmış gerçeklerin gölgesinde büyür. Sessizlik, her şeyin üzerine örten bir perde gibi görünse de aslında en gürültülü çığlıkları barındırır. Karakterlerin bakışlarında beliren tereddüt, kalplerinde taşıdıkları umutla çelişir. Her biri, doğruyu seçme isteğiyle alışkanlıkların güvenli alanı arasında kalır. Geçmiş, bu hikayede yalnızca bir anı değildir. Geçmiş, bugün atılan her adımın temelini oluşturur. Yıllar önce yapılan hatalar, iyilikler ve suskunluklar, şimdi yeni anlamlar kazanır. Kimileri için geçmiş bir yük olmaktan çıkar ve yol gösterici bir ışığa dönüşür. Kimileri için ise hala aşılması gereken bir engel olarak varlığını sürdürür. İlişkiler bu bölümde yeniden şekillenmektedir. Güven, sınanarak güçlenir. Sadakat, sessiz fedakarlıklarla kendini gösterir. Sevgi, beklentilerden arınarak daha saf bir hale bürünür. Her karakter, sevdiklerini koruma isteğiyle kendi iç dünyasında yeni dengeler kurar. Bu dengeler, onları beklenmedik kararların eşiğine getirir. Hikayenin atmosferi, sakin ama derin bir gerilim taşır. Bu gerilim, dışarıdan büyük bir fırtına gibi görünmez, ancak içten içe büyüyen bir dalga gibidir. Karakterlerin ruh halleri, bu dalganın yönünü belirler. Küçük bir fark ediş, büyük bir değişimin kapısını aralar. Bu bölümde umut önemli bir yer tutar. Umut, zor zamanlarda bile ayakta kalabilmenin simgesidir. Karakterler, her ne kadar zorlanmış olsalar da içlerindeki umudu kaybetmemeye çalışırlar.
Umut, onları ileriye taşıyan en güçlü duygudur. Bu duygu, geçmişin gölgelerini aydınlatır ve geleceğe dair yeni ihtimaller doğurur. Fedakarlık, hikayenin görünmeyen kahramanıdır. Sessizce yapılan fedakarlıklar, olayların seyrini değiştirir. Bir adım geri çekilmek, bazen herkes için en doğru hamle olur. Bu fedakarlıklar, karakterlerin olgunlaşmasını sağlar ve onları daha derin bir farkındalığa ulaştırır. Güller ve Günahlar dünyasında iyilik ve hatalar yan yana yürür. Hiçbir karakter tamamen kusursuz değildir. Ancak her biri, daha iyi bir yol bulma çabası içindedir. Bu çaba, hikayeye insani bir derinlik kazandırır. İzleyici, karakterlerin bu arayışında kendinden izler bulur. Bu bölüm, büyük olaylardan çok anlamlı dönüşümlere odaklanır. Küçük bakışlar, kısa duraksamalar ve sessiz kabullenişler, hikayenin asıl gücünü oluşturur. Karakterler artık eskisi gibi değildir. Yaşanan her şey onları yeni bir noktaya taşımıştır. Sonuç olarak bu fragman, yaklaşan değişimin habercisidir. Hikaye sabırla örülen bir yolculuğun tam ortasındadır. Güller ve Günahlar, bu bölümle birlikte daha derin, daha olgun ve daha güçlü bir anlatıya doğru ilerlemektedir. Her karakter, kendi gerçeğine bir adım daha yaklaşmıştır ve bu yaklaşım, hikayenin geleceğini belirleyecek en önemli unsurdur.